Kıymetli hemşehrilerim, sizleri saygı, muhabbet ve hasretle kucaklıyorum, selamlıyorum. Belediyelerimizin hizmetlerinin etkin, yenilenebilir ve sürdürülebilir şekilde devam etmesi için hepinizin malumudur, borç ve alacak dengesini çok iyi şekilde koordine etmemiz gerekiyor. Bu anlamda belediyemizin alacaklarının tahsili ve buna binaen bizim de sizlerin istekleri doğrultusunda yapmış olacağımız hizmetleri koordineli şekilde göreve geldiğimiz günden itibaren arkadaşlarımızla beraber en hassas şekilde değerlendiriyoruz. Hepinizin malumudur, hükümetimizin en son uygulamaya aldığı yedi bin iki yüz elli altı sayılı bazı borçların yapılandırması kanunu kapsamında biliyorsunuz mükelleflerimiz ve vatandaşlarımız borçlarını hem belediyemize olsun hem diğer kurumlara olsun yapılandırma imkanı buldular. Biz de şu gün itibariyle bu kendi belediyemizin durumunu göz önüne aldığımız zaman ne yazık ki Zonguldak Belediye'mizin kırk iki milyon lira vatandaşlarımızdan alacağı bulunmakta. yedi bin iki yüz elli altı sayılı bazı borçların yapılandırılması kanunu kapsamında bu borcun yirmi üç milyonluk kısmı mükelleflerimiz tarafından yapılandırıldı ve taksitlerine, ödemelerine başlandı.